Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber LoL'de yeni oyun modunda harita demişim. Kaldığımız yerden aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün önceki bölümde biliyorsunuz yeni yer olarak burayı açmıştık. Burası açılıyordu daha doğrusu, orayı videoda koymadım sanırım. Burası açılıyordu. Burasını atacağız bugün yani. Böyle hikayeli mod muydu neydi bu modun ismini unuttum da bir modu vardı. Galiba hikayeli mod. Ben bunu video dışı şey yaptım, birazcık oynadım, hatta bu bölümü geçtim. Bu bölümü geçtikten sonra Briar mı ne veriyordu? Bugün Briar'la beraber bu bölümü tekrar geçmeye çalışacağız videoda. Şimdi bu arada ben şunu alacağım. Oto ataklarımız güçlensin biraz. Sonuçta oto atak E'yi de etkiliyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız kanala video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu arada ses değişikliği, evet artık mikrofonumuzu kullanabiliyorum. Mikrofon için aldığım şeyler de geldi. Bundan sonra büyük ihtimalle böyle ses çok nasıl diyeyim, Yumi bot mu? Bunu alalım. Ses çok kötü geliyorsa eğer zaten tekrar bu şey mikrofonu kullanırız. Ama bundan sonra büyük ihtimalle bu kulaklıktaki mikrofonu kullanmam gibi duruyor. Çünkü ben sesi çok beğendim. Bunu biraz da daha ilk hali, bunları bu sesleri biraz daha değiştirebiliriz. Böyle uygulamalar var. O uygulamalardan bunları kullanabiliriz de. Şimdi bu arada ben bunu alayım da. Bir E basalım. Burayı kolayca bir temizleyelim. Sonra Yumi görev var. Onu alalım. Yumi görevi çok aşağıda ama gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya bugün dediğim gibi iki video. Bu ikinci video. İkinci LOL videosu hatta. Bir günde iki LOL videosu. Atmam diyordum. Mikrofonu aldığım son şey geldiği için atıyorum. Normalde atma gibi bir planım yoktu, ne yalan söyleyeyim. Şimdi gidelim. Bu arada Pantheon videosu galiba şöyle diyeyim, çok sevildi diyebilirim galiba. Çünkü nasıl diyeyim, videoyu çok bir saatte kaç? Bir saatte 40 izlenmemi ne aldı? Çok iyi. Yani benim için çok iyi. Nasıl çok iyi? Zaten kaç? 58 abone falanız. Bu arada şu şeyi keselim de. Şu arkadaşı bir keselim. 58 aboneyiz. Yani bir saatte 40 kişi bu videoyu görmüş ve izlemiş. Bu çok iyi. Bunu şuraya doğru bir E. Böyle bir alan patlatalım. Bu arada bu alınır. Çünkü çok işimize yarayacak bir şey. Ama tam göreve giderken MF'in çıkması bir tık kötü oldu. Problem mi değil bizim için tabii ki. Şimdi bunu al. Oo, alanlar çok büyüdü şimdi. Bu çok işimize yarayacak dediğim gibi.
Şimdi gidelim Yuumi görevini alalım. Çok güçlü zaten. Tibbers da çok büyük. Alanlarımız da, yani vurduğumuz alan da çok güçlendi. Büyüdü. Kısacası şimdi bu ne? Bitiş çizgisine ulaş diyor. Tamam, ulaşırız. Problem mi değil tabii ki. Şunun boyutunu da hasarını arttırıyoruz. Bu çünkü çok işimize yarayacak bu ışıllı alan. Seni bir patlatabilir miyiz? Öyle patlattık. Bu ne la? Bunun ismini, bu ne la? Hançerank. Ne biçim isim reis ya. Şimdi katledilen rakiplere bazen cam paketi düşünür. %50. Abi bunu alacağım. Yetenek hızı çok işim yani bize göre değil zaten. Yetenek hızı dediği bu arada bunların yanlış bilmiyorsam şunların şey olması lazım. Ne gelme süresi. Yanlış bilmiyorsam. Bu arada Tibbers da çok iyi iş çıkartıyor ha. Tibbers bu arada bence görürseniz alın arkadaşlar. Çok güçlü şey. Nasıl diyeyim? Çok güçlü. Yani sonuçta Annie'nin ultisi. Bedavadan bir tane daha ulti kullanıyorsunuz. Yani çok iyi. Ve fazla da vuruyor yani. Az da vurmuyor. Fazla vuruyor. Gidelim şuradaki şunu alalım. Şurada minimap'te gördüğünüz şeyi alalım. Bunu gidelim şu topa taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten birazdan. Tibbers birazcık saldırırsan millete çok sevinirim. Şunu aldım, gördüğünüz gibi şu an üstümde. Bunu gidip şey yapacağım arkadaşlar. Şu alan var. Bu alana götürdüğünüzde burada top aktif oluyor ve bu top nasıl diyeyim, alan vuruyor ve fazla vuruyor. O alan. Vurduğu alan zaten fazla. Heh, alan boyutu mu? Alan boyutunu alalım. Bu zaten alan boyutu işimize yarayacak her türlü. Şimdi Briar'da bu arada bence şu iki özelliği alın. Işıltılı alanla bu ne lan? Helezon. Oğlum ben bunu videoda rezil olmak istemiyorum. Bu bıçak dönerli bilmem ne bilmem ne bir şeyini alın işte. Görürseniz bence kaçırmayın. Çünkü Briar'a çok iyi uyuyor. Çünkü vuruş nedenini söyleyeyim. Şöyle bir zaten gördüğünüz gibi mouse'um gözükmüyor da daha doğrusu. Şu alanın içinde o bıçaklar dönüyor. Bir de üstüne zaten o kadar o alanın içine maksimum saldırabiliyorsunuz. Yani Briar'ın vuruş alanı düşük sonuçta. Yakıncı bir çar olduğu için. O yüzden dolayı şey yapın yani, bence en azından daha iyi olur.
Şimdi Kog'Maw'lar gelmeye başladı. Gidelim şu MF'ten şu bir tane özellik versin bize, kullanalım. Güzel bir özellik ver. Oo, çok iyi. Mesela bitti, şu an beni hiçbir şey öldüremez. Kolay kolay. Azamican çok iyi. Şunu patlatalım. Direkt gidelim, şuna da keselim. Şuna da keselim ne oğlum, ben niye bazen Türkçeyi unutur gibi konuşuyorum ya. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Şu özelliği alalım. Ne veriyor? Oo, çok güzel. Bunun alanı artı hasarı büyüdü. Ve devamlı hasar vuran bir şeyimiz var ya, o yeterli. Şu anlık Briar için. 4 seviye oldu, çok iyi. Bir yerden sonra hayvan gibi hasarı artacak. Tibbers bu arada tek attı. Tibbers'ı da güçlendirin arkadaşlar. Çıktığında, yani geldiğinde bence direkt alın. Hiç çekinmeyin yani. Çok güçlü çünkü. Öneri, öneri, öneri işte alan boyutu. Ya bunun alanını gördüğünüz gibi çok büyüttük. Bu alana mesela bakın şimdi. Hop, giren ölüyor, giren ölüyor. Hem hasarı fazla hem de alanı fazla olduğu için bakın mesela bu alan boyutu geldi mesela. Bu alan boyutu sayesinde bunu hem zaten hasarı vardı. Biz buna hasar almıştık yeterince. Şimdi bakın mesela hiç vurmama bile gerek yok. Alan boyutu. Mesela bu boyutu fullledik. Bayağı öküz gibi yükselttik yani şimdi. Çok rahat etrafta sadece geziyoruz ama şöyle diyeyim, bu bunu 5 seviye yapalım. Belli bir yerden sonra bunun hasarı az kalabilir. Ona da yapacak bir şey yok. Zaten her şeyin hasarı belli bir yerden sonra az kalıyor. Tibbers'ı güçlendirelim. Mesela şu an giren ölüyor gibi gibi. Gördüğünüz gibi şimdi bu kuşlar da geldi. Bu Tibbers bu arada bu alan şeyinde her şeyiniz büyüyor. Yanlış bilmiyorsam Tibbers da büyüyor. Ya durduk yere bu kadar büyümezdi. Şu kuş bozuntularını da öldürdük. Hadi. Alan boyutu. Mesela çok büyük bir alanımız oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi mesela bu alana giren yani şuradan şuraya şu an tabi gösteremediğim için bu alanın içine giren bize yaklaşana kadar bayağı bir hasar yiyor. Neredeyse yarı canı gidiyordur. Fazla hasarımız var çünkü. Mesela atış sayısı mı, hareket hızı mı? Bunu alalım. Ve Kog'Maw'lar mesela gördüğünüz gibi giriyor, ölüyor, giriyor, ölüyor.
Ne verdi? Oo bak bu çok iyi şimdi. Bunu maxlamamız çok iyi oldu. Çünkü bu şimdi alana giren herkesi çok rahat öldürebilecek. Yıldız seviyesine geldi. Yani patlayıcı. Aa bir de bu patlatıyordu değil mi? Evet. Onu unuttuk. Şimdi böyle mesela ölenler patlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da bu arada şey yapabilirsek, yıldız seviyesine getirtebilirsek çok iyi olacak. Bu gidişle de yaparız gibime geliyor. Tibers'ımız da zaten çok güçlü. Şimdi şu MF'in şeyi bitmeden önce şunu bir alabilir miyim? Oo direkt. Abi ben bunları çekerim böyle. Şöyle vur, şuna vuralım. Şuna da vuralım. Araba geldi mesela. Arabayla vuruyoruz millete. Çok iyi değil mi? Şu ne mesela? Şunu öldürdük. Bu ne? Her XP kazanırsın %100 toplama bilmem ne bilmem ne. Altın kazanır. Her altın kazandığında can kazanırsın. Abi bunu alalım. Mesela bir tanesini öldürdük. Tibbers verdi. Çok iyi. Sen de öldün. Sen de azami can verdin. İşimize yarar. Şimdi şunlara çok fazla bu alan hasarı dediğimiz sürekli hasar çok fazla işimize yaramayabilir. Çok güçlüler çünkü. Gördüğünüz gibi mesela kolay kolay ölmüyor da oyun başı size çok fazla yararı dokunuyor bu şey alanın. Mesela bu Tibbers'ta çok dedim ki şunlarla çok. Abi ben niye konuşamıyorum bugün ya? O şu yaratıkları mesela çok kolay tekliyor. Teklemiyor hatta 1-2 vuruşta falan öldürüyor yanlış bilmiyorsam. Mesela biz buradan çok rahat gezinebiliyoruz. Çünkü şunu şey yaptık. Yıldız seviyesi yaptık. O yüzden de bunları öldüğünde patladığı için alan hasarı her türlü bize kazandırıyor. Yani yüzde kaç? Sıfır hasar aldık ha gördüğünüz gibi. Tibbers'ı 5 yapalım. İşimize yarar. Böyle birazcık gezinelim. Bu top da çalışsın. Bir E atalım. Kimseye çok fazla yakınlaşamıyoruz gördüğünüz gibi. Abi boss mos yok mu? Boss gönderin bize ya. Bunlar çok basit oluyor çünkü. Mini bosslar da olur. Fark etmez. Her şey olur. Şimdi. Şöyle şu toplara bu arada şöyle gelenlere dikkat edin. Canlı bomba gibi bir şey bunlar. Orada hareket hızımı, hadi hareket hızını alalım. Belki işimize yarar. Öldü. Oo tamam. Şu an mesela çok güçlüyüz. İnanılmaz güçlüyüz dediğim gibi. Zaten bunun patlama alanı yetmiyormuş gibi şimdi bunlar da, bu da geldi. Bu da alan hasarı vurduğu için çok rahatız yani artık.
Abi şöyle bir seviye daha. Alan boyutu diyor. Tamam. Alan boyutu Briar için alan boyutu her şey demektir ya kısacası. Yani Briar'da alan boyutu falan filan gibi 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 şeyler bulursanız alın arkadaşlar. Almamazlık ama çünkü gördüğünüz gibi şu an alana giren herkesi çok rahat kesiyoruz. Hiç oto atağımıza da gerek yok yani. Mini bosslar geliyor. Mini bossları da çok kolay bir şekilde öldürüyoruz. Oyun bu kadar kolay yani. Mesela Miss Fortune geldi. Miss Fortune'dan ne verecek bakalım. Güzel bir özellik verirsin inşallah. Sınırsız yetenek süresi. O zaman bir E. Abi ne alacağım ya? E'yi basalım mesela. 3 saniyede bir E geliyor. Şu şey diyor. Şu, gördüğünüz gibi Aura zaten burada diyor ki haritanızın üstüne bilmem ne bilmem ne topunun şeyi geldi. Bunu alın diyor. Ya böyle bir bildirim veriyor solda zaten. Bu bildirim geldiğinde aha bizim bosslar geldi. Bu bildirim geldiğinde arkadaşlar bunları alırsanız sizin için çok iyi olur. Şu E'ye bir basalım. Şuradan ne verecek bakalım. Bunu 5 seviye yaptı. Bunu da 6 seviye veya Tibbers 6 seviye yaparsa çok güzel olabilir. Ne verdim bakalım. İyi, bu da güzel. Bu da 5 seviye olur. Bu da 5 seviye olur. Bizim için problem değil. Kog'Maw'lar var. Kog'Maw'ları da çok kolay öldürüyoruz. Hasarımız çok fazla. Bunu ilk defa yapıyorum bu arada Briar'da. Ne olacak acaba? Alanımız büyüdü herhalde ya. O E'de çok büyük bir alana vuruyoruz. Bu işimize yarayabilir. Azamican yerine şu Tibbers'ı verseydi mesela çok güzel olurdu ya. Ha şimdi bu oyunun sonunda Briar'la vs atıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu şey yaptığım için, video dışında oynadığım için söyleyeyim. Şimdi Briar'la vs atacağız da vs atmadan önce ben birazcık nasıl diyeyim, seviye atlayayım. 30 seviye falan filan olduktan sonra çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Aslında 30 seviye de olmanıza gerek yok. Ben sadece şunların maxlanması için diyorum. Mesela Tibbers tek atıyor. Çok iyi. Ve bir E atalım bakalım. Gelene geçene gelene geçene saldırıyoruz. Çok iyi. Mini boss falan filan göndermesi lazım. Bu arada otomatik şeyi alalım, biraz da takılsın. Ya mini boss gönderirse çok daha iyi olur ya. Çünkü bunlar çok basit geliyor bir yerden sonra arkadaşlar. Ben bu arada burayı reloadlamayacağım. Briar yokken şeyle yenmiştim. Jinx'le yenmiştim. Bu arada bu bölümün sonunda Briar gelecek. Briar bir tık zor. Dikkat edin. Eğer Jinx oynuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Jinx'e bir tık, Jinx'seniz bir tık dikkat edin. Nasıl? Çünkü fazla hasar var ve üstünüze koşup değişik değişik hareketler yapıyor. Yani dikkatli olun da.
Kısacası. Burayı bildiğin otomatik farma bırakmış gibiyiz ya. Çok rahatız yani. Yuumi görevi geldi. Yuumi görevine gideriz. Şimdi şu MF'in şeyini alalım. Şurada bayağı altın varmış bu arada, bu altın. Oo. İstediğim şey çıktı mesela. Şimdi direkt öyle çok rahat bir şekilde şu an istediğimiz yere zaten direkt yürüyoruz. Hiç kimse de dokunamıyor. Aa, hareket hızı versiyonu şu ikisinden bir tanesini versene be. Heh, gel Azir gel. Azir'in askerlerinden verdi mesela büyüğünü. Bunu çok rahat bir şekilde kestik. Atış miktarı hiçbir şeyi yükseltmeyecek ki bizim. Şöyle Yuumi görevini aldıktan sonra büyük ihtimalle şey verecek. Görevi yaptıktan sonra bir tane özellik alacağız ve ondan sonra Briar'la herhalde vs atacağız. Bu topları abi bir tık uzak yer demiyor musun? Şöyle git götürelim şu topları. Bu arada bu kadar hasar yediğimize bakmayın. Hasar yememiz çok problemli değil. Zaten Briar oynuyoruz. Her saniye bilmem yok abi, bu kötü. Bu daha iyi. Şöyle bir E atalım. Hepsini uf uf uf. Abi şu ölüşler çok rahatlatıyor insanı be. Tibbers da çıktı mesela. Atış sesi değil, hareket hızı alacağım. Hareket hızını da 5'lik. Bundan sonra büyük zaten bir seviye sonra veya bir dakika sonra şey olması lazım. Briar gelmesi lazım. Etrafta geziniyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yani başka yani atış bir tane rerolllayalım. Gene aynısı, tamam. Boşa reroll attık. Problem mi değil. Şimdi mesela Briar'ın neden çok rahat oynuyorsunuz? Briar'ın yetenekleri can doldurabildiği için yani siz çok rahatsınız. Eğer yani canınız azaldığında böyle ortalığa bir E mesela. Oo, bu arada buradan güzel XP çıkartırız ha. Şunu da 4 seviye. Mesela şuraya bir ulti salladım. Bakın şimdi. Aha. Briar ortaya geldi. Yani çok güçlüyüz. Abi Briar burada. Briar'la 1v1 atacağız tabii ki. Tibbers da burada. Tibbers niye AFK gibi lan? Heh. Şu işte E'leri ya dodge'layın ya da içinde bırakmanız lazım karakteri. Bunlar çok problemli değil. Bunlar az az hasar vuruyor. Bu arada ulti 120 saniye. Mesela içinde duramadık. Şu E'leri böyle işte bildiğiniz Briar'ın dümdüz E'si ya. E'si. Kullandığı yetenek. Karnım gurul diyor ha, bilmem ne bilmem ne.
Mesela hiç problem değil. Çok basic bir şekilde öldürüyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Yani yeni mikrofon çok güzel. Ben çok beğendim. Sesi bir tık güzelleştireceğim, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.